Şimdi başkent Ankara'ya döneceğiz. üç G canlı yayınında Osman Nuri Cerit var. Ee, A K P hükümeti de e, icraatlarına tüm hızıyla devam ediyor. Son dakika önergesiyle odaların yetkileri de elinden alındı. Aynı zamanda e, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Akif Hamza Çebi de meslek odaları düzenlemesiyle ilgili açıklamaları var. Başkent Ankara'da Osman Nuri Cerit bizi bekliyor üç G canlı yayınında meclis önünde. Osman, başkentte mecliste dün akşamdan beri yaşananlarda neler var? Son durumu senden dinliyoruz.
A K P, A K P'li üyelerin Türkiye Mimar ve Mühendis Odaları'nın yetkilerini ve gelirlerini kısıtlayan e, teklif A K P'li üyelerin oylarıyla kabul edildi. E, teklifin görüşüldüğü sırada yoğun tartışmalar yaşandı. Bugün de tartışmalar devam ediyor. Tartışmalarla ilgili olarak C H P Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi bir açıklama yaptı. Akif Hamza Çebi, A K P'nin bu düzenlemeyle Gezi Parkı'nın intikamını almak istediğini söyledi ve işte o açıklamalar geliyor şimdi ekranlarınıza.
A K P'nin gece yarısı önergesiyle Türkiye'deki sivil toplum örgütleri içerisinde çok önemli bir yeri olan, dört yüz bin civarında üyesi olan Türkiye Mimar ve Mühendis Odaları Birliği'nin çok önemli bir yetkisi elinden alınmıştır. Ben hükümeti, Adalet ve Kalkınma Partisi'ni dün gece kabul edilen önerge üzerinde bir daha düşünmeye, bu düzenlemeyi geri çekmeye davet ediyorum. Bunun kabul edilmesi mümkün değildir. Taksim Gezi Parkı nedeniyle ortaya çıkan tablonun faturasını hükümetin bu şekilde sivil toplum örgütlerine çıkarma yönündeki anlayışını buradan protesto ediyorum.